Bizler inşallah Şam'a da gireceğiz. Salahaddin Eyyubi'nin türbesinde dualar okuyacağız. Oradaki Müslüman kardeşlerimizle muhabbetle kucaklaşacağız ve Emevi Camii'nde namazımızı da kılacağız diyordu. Yakın geçmişte dünyanın en tecrübeli ve ileri görüşlü lideri kıymetli izleyiciler. İşte o gelecek geldi ve çattı. O kutlu gün geldi kıymetli izleyiciler. Peki bu kutlu zafer bugünlere nasıl gelindi? Kronolojik bir çizelgemiz var. Gelin gün gün tarih tarih ona bakalım. Nasıl bugünlere gelindi? Bu zafer nasıl kazanıldı? Ona bir göz atalım. Tarihler çok geçmişe gitmeyelim. Küçük bir hatırlatma yapalım. Tarihler bin dokuz yüz altmış üçü gösteriyordu. Suriye'de Baas rejimi, e, hükümeti e, artık yönetime gelmişti. Baas fikriyle, Baas e, düşünceleriyle ve aslında bilhassa da Şia'ya yönelik bir e, Suriye'de Şi, Şiaistan kuruldu kıymetli izleyiciler bin dokuz yüz altmış üçte. Sonrasında bin dokuz yüz yetmişlerde Esad ailesi yönetime geldi başka bir darbeyle kıymetli izleyiciler. Hafız Esad geldi başa. Sonrasında iki bin yılını gösterdiğinde tarihlerde oğul Doktor Beşar Esad iki binde e, yönetime geçti Suriye'de. Sonrasındaysa halk, oradaki çoğunluk aslında bu başa gelen Baas rejimi oradaki bir azınlığı temsil etmekteydi ama baskı ve dayatmalarla arkasına aldığı güçle birlikte yönetime gelmişti, hükümete, hükümetin başına gelmişti kıymetli izleyiciler bin dokuz yüz altmışlardan beri ve oradaki halka, çoğunluğa, oranın sahiplerine aslında, onlar da oranın sahibi ama kendi vatandaşlarına zulmetmeye başladılar. Oradaki halka katliam uyguladılar. Ne tür işkencelerden geçtiklerini günlerdir anlatıyoruz. Saydnaya hapishanesini gördünüz. Şu ana kadar neredeyse altmış bin kişiyi katlettiği söylenmekte bu katil Esad'ın. Şu anda Gazze'de resmi verilere göre elli bine dayanmış vaziyette şehit olan kardeşlerimizin sayısı. Siyonistlerin yaptığı katliamlar. Beşar Esad'ın resmi verilere göre şimdilik katlettiği vatandaşı sayısıysa, kendi vatandaşından bahsediyoruz Suriyelilerden, altmış bin civarında olduğu söylenmekte ki Saydnaya hapishanesinde de şu anda aşağı katlara ulaşılamadı. Oralarda da dileriz ki kardeşlerimiz bir an önce kurtulur. İşte bu baskı rejimi, altmış bir yıllık baskı rejimi son on yılda, on beş yılda daha da arttı ve halk ayaklanmaya başladı. Yeter artık dedi. Yine kanlı bir şekilde bastırdı katil Esad kendi vatandaşlarını, kendi Suriyeli vatandaşlarını katliamlarla Ölümlerle bastırdı. Ve tarihler artık iki bin yirmi dördü gösteriyordu. Oradan göç etmek zorunda kalan e, Suriyeliler vardı. Ülkemizde onları ağırladık. Başka ülkelere gittiler ve orada direnişini sürdürenler de vardı kıymetli izleyiciler. Suriye'nin içinde ve çevresinde belli bir bölümünde. Onlar tarihler iki bin yirmi dördü gösterdiğinde, yirmi yedi Kasım'ı gösterdiğinde iki bin yirmi dördün rejim karşıtı gruplar Halep'in batı kırsalında artık geniş kapsamlı bir e, operasyon başlattılar. Bunu başlatmalarındaki en önemli etkenlerden biri de Siyonist rejimin aslında e, Hizbullah'a karşı bir e, Hizbullah'la çatışması, Suriye'deki Hizbullah'ın da e, Lübnan'a kaydırılması oldu ama bu operasyon başlamadan bir gün önce şöyle de bir ayrıntı var. Siyonist rejimle Hizbullah arasında bir ateşkes imzalandı. Sanki şunu dermişçesine, burada bir ayaklanma olacak, siz Suriye'ye gidin izni vermişçesine Siyonistler Hizbullah'la bir ateşkes imzalamışlardı. Sonrasında bu ateşkes de bozuldu. O da ayrı bir konu. yirmi yedi Kasım'da rejim karşıtı gruplar Halep'in batı kırsalında geniş çaplı bir operasyona giriştiler kıymetli izleyiciler. yirmi sekiz Kasım'a geldiğimizde ise rejim karşıtı gruplar Trem, Trimbe, Dadi, Keferbatti, Cubas, Şabur ve Mardih köylerini ele geçirdiler. Ee, buradaki Halep'teki kıymetli izleyiciler. yirmi dokuz Kasım'da ise İdlib ilinin stratejik öneme sahip Serakip ilçesi rejimden alındı. Rejim karşıtı gruplar Halep kent merkezine yirmi dokuz Kasım'da girmeye başladılar. otuz Kasım'a geldiğimizde ise rejim karşıtı gruplar, yani H T Ş öncülüğündeki muhalif gruplar Münbiç Halep yolunu ve M dört kara yolunu artık kontrolleri altına almış oldular. bir Aralık'a geldiğimizde Suriye Milli Ordusu, Türkiye destekli, ülkemizin desteklediği Suriye Milli Ordusu P K K Y P G'ye karşı Özgürlük Şafağı operasyonu başlattı. Bir yandan da P K K P Y D unsurları oradan temizlenmeye başlandı. Suriye Milli Ordusu Tel Rıfat ilçe merkezinin tamamına hakim oldu bir Aralık'ta. iki Aralık'a geldiğimizde ise rejim karşıtı gruplar Hama ilinde on altı yerleşim bölgesini aldı. Halep'in ardından Hama'daydı sıra. Hama'da da on altı yerleşim bölgesi alındı. üç Aralık'a geldiğimizde ise çok hızlı ilerliyor bu tarihler aslında kıymetli izleyiciler. Gün her gün çok e, büyük ilerlemeler oldu. üç Aralık'a geldiğimizde ise rejim karşıtı gruplar, yani H T Ş öncülüğündeki muhalifler, şimdinin Suriye'nin sahipleri, gerçek Suriyeliler, yani Hama'nın kuzeyindeki stratejik tepelerle birçok köyde kontrolü sağladı. Hama'da aslında elde edilmiş oldu. dört Aralık'ta rejim karşıtı silahlı gruplar Hama'nın yirmi köyünde daha kontrolü ele geçirdiler. Yani Hama Artık e, muhaliflerin elinde diyebiliriz o saatten sonra birçok e, köyü ele geçirdiler ve beş Aralık'ta Hama kent merkezi rejim karşıtı grupların yani muhaliflerin eline geçmiş oldu. Artı altı Aralık'a geldiğimizde ise Humus'ta ilerleyen rejim karşıtı gruplar kent merkezinin iç kesimlerine ulaştılar. Sıra Humus'a gelmişti. yedi Aralık'ta rejim karşıtı gruplar yani muhalifler Humus kent merkezine hakim oldu. Gruplar Şam'ın güney banliyölerine girmeye başladı ve tarihler sekiz Aralık'ı gösterdiğinde, o kutlu günü gösterdiğinde rejim karşıtı muhalifler, gruplar Şam'da kilit noktaları, başkent Şam'da kilit noktaları ele geçirdi ve Suriye'de bin dokuz yüz altmış üçte iktidara gelen Baas Partisi'nin altmış bir yıllık kanlı iktidarı kıymetli izleyiciler, başkent Şam'ın rejimin kontrolünden çıkmasıyla çökmüş oldu. Şu anda resmi verilere göre sadece e, Baas rejiminin değil, eli kanlı Esed'in kıymetli izleyiciler şu ana kadar döktüğü kan, vatandaşlarının akıttığı kan sayısı kişi olarak altmış bin civarında denmekte. O da resmi verilere göre bu araştırmalar devam etmekte kıymetli izleyiciler. İşte Kutlu Zafer'in o operasyonun başlangıç tarihinden itibaren kronolojik çizelgesi bu şekildeydi. Dileriz ki bu zaferler, bu zafer ve diğer e, yerlerde uyuyan kişilerin uyanmasına vesile olmasını temenni ediyoruz bu zaferlerin ve Müslümanlar her daim Şam'ı aldıktan sonra, Şam'ı fethettikten sonra Kudüs'ü de fethetmiştir. Dileriz ki bu zafer öyle bir uyanmaya vesile olsun ki kıymetli izleyiciler, Müslümanlar, ümmet öyle bir uyansın ki bu sefer de Şam'ın ardından, Şam'ın kurtarılmasının ardından Kudüs'ü de kurtaralım, Kudüs'ü de özgürlüğüne kavuşturalım, orada da secdelerimizi edebilelim inşallah diye niyaz ediyoruz kıymetli izleyiciler. Ve Suriye'nin yeni yönetimi Muhammed El-Beşir'i geçici hükümetin başbakanı olarak seçti. İşte bütün bu sürecin ardından Suriye'de bir düzen kuruluyor. Yeni bir düzen, halk olarak, gerçek Suriyeliler olarak yeni bir düzen kuruluyor.